Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Arapça kitabının dördüncü ünitesinin alıştırmalar ve sorular kısmıyla karşınızdayız. Alıştırmalarla başlayalım. Birinci alıştırma, aşağıdaki boşlukları sütundaki fiilin uygun mazi çekimleriyle doldurunuz. Aşe fiilini görüyoruz. İkinci kalıptan e, geliyor bu fiilimiz. Gaib için aşe, aşe, aşu. Gaibeler için aşet, aşete, işne. Burada neden e, faul fiil kesreli oluyor? Çünkü ikinci kalıptan geliyor. Muhatap için işte, iştume, iştum. Muhatabalar için işti, iştume, iştunne. Mütekellimler için iştu ve işne. İkinci alıştırma, aşağıdaki boşlukları parantez içerisinde verilen ecvef fiillerin uygun mazi formlarıyla doldurunuz. At-tabibetu boşluk parantez içerisinde kâle fiilini görüyoruz. Neticete tahlil. Burada at-tabibetu dişil olduğundan dolayı buradaki e, mazi fiilini de dişil forma getiriyoruz. Yani at-tabibetu kâlet neticete tahlil şeklinde dolduruyoruz. İkinci cümle boşluk nam, name fiili var. Sonra at-tifletu bihudu. At-tifletu dişil bir kelimedir. Name fiilini de buna uygun olarak dişil getiriyoruz. Namet at-tifletu bihudu şeklinde dolduruyoruz. Üçüncü cümle sadikuhu boşluk parantez içerisinde mate fi hadisi murur. Sadikuhu onun arkadaşı anlamında. Burada sadik kelimesi özne olduğuna göre e, parantez içerisindeki fiili de e, eril, yani sadik kelimesine uygun olarak eril getiriyoruz. Yani sadikuhu mate fi hadisi mururin şeklinde dolduruyoruz. Dördüncü cümle hum parantez içerisinde ba'a var. El fevakihe fis-suq. Hum çoğul e, eril bir e, zamirdir. Buna uygun olarak ba'yı ba'u şekline getirmemiz gerekir. Yani cümlemiz hum ba'u el fevakihe fis-suqi şeklinde oluyor.
Beşinci cümlemiz parantez içerisinde hafe var. Ondan önce boşluk var. El benatu minel esedi fi hadikatil hayvanat. El benatu sözcüğü burada özne olarak gelmiştir. Bu kelime dişil bir kelimedir. Dolayısıyla hafe fiilini dişil forma getiriyoruz. Yani cümlemiz hafet el benatu minel esedi fi hadikatil hayvanati şeklinde olması gerekir. Üçüncü alıştırmamız aşağıdaki ecvef fiillerin tümü birinci kalıptandır. Parantez içinde verilen zamire ait muzari formlarını yazınız. Yani mazileri vermiş, vermiş bize. Onların muzarisini istiyor. Tabi parantez içerisindeki zamirlere de uygun olması gerekir. Kâme bunun muzarisi yekumu. Hunne ile beraber hunne yekumne şeklinde getiririz. Kâne bunun muzarisi yekunudur. Ene ile beraber ene ekunu şeklinde olması gerekir. Kâle mazi bu. Muzarisi yekulu. Humla beraber hum yekulune şeklinde olmalı. Zara mazimiz muzarisi yezuru şeklinde oluyor. Huve ile beraber huve yezuru şeklinde boşluğu dolduruyoruz. Beşincisi kade, bunun muzarisi yekudu şeklindedir. Entume ile beraber tekudani şeklinde dolduruyoruz buradaki boşluğu. Dördüncü alıştırmayla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloyu verilen fiillerin tekil şahıs için uygun eril ve dişil formuyla doldurunuz. Muzari kalıpları fiillerin yanında verilmiştir. Burada fiillerimiz var ilk sütunda, ikinci sütunda emri hazırlarımız, üçüncü sütunda emri gaib, dördüncüde nehi hazır, beşincide de nehi gaib sütunu var. Birinci fiille başlayalım. Zara fiili. Zara fiili birinci kalıptandır. Yani zara yezuru şeklinde gelir. Bunun emri hazırı zur, eril için. Dişil için de zuri şeklinde gelir. Emri gaibi için liyezur, bu eril. Dişil için litezur. Nehi hazır eril, la tezur. Dişil için la tezuri. Nehi gaib la yezur, bu eril için. Dişil için de la tezur şeklinde.
Ayşe fiiliyle devam edelim. İkinci kalıptan geliyor. Yani aşe ya'işu şeklinde kullanılır. Bunun emri hazırı iş eril için, dişil için işi. Emri gaib liya'iş eril, dişil litaiş. Nehi hazır la ta'iş eril için, dişil için la ta'işi. Nehi gaible devam edelim. Eril için la ya'iş, dişil için de la ta'iş şeklinde kullanırız. Üçüncü fiilimiz kâme fiili. Birinci kalıptan geliyor. Yani kâme yakumu şeklinde kullanırız. Emri hazır kum, bu eril için, dişil için kumi. Emri gaib eril liyakum, dişil litekum. Nehi hazır eril la tekum, dişil la tekumi. Nehi gaib la yakum, bu eril, dişil için la tekum. Dördüncü fiilimizle devam edelim. Ba'a, bu ikinci kalıptan ba'a yebi'u şeklinde kullanırız. Emri hazır bi' bu eril için, dişil için bi'i. Emri gaib liyebi' bu eril için, dişil için litebi'. Nehi hazır eril la tebi', e, dişil la tebi'i. Nehi gaib eril la yebi', nehi gaib içinse la tebi'. Şimdi kâne fiiliyle devam edelim. Birinci kalıptan geliyor. Kâne yekûnu. Emri hazırı kun. Bu eril için, dişil için kuni. Emri gaib eril liyekun. Bu e, eril için, dişil için litekun. Nehi hazır la tekun eril, dişil la tekuni. Nehi gaib eril la yekun. Nehi gaib dişil la tekun şeklinde. Beşinci alıştırmayla devam ediyoruz. Beşinci alıştırmayla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleleri yakın ve uzak gelecek zamana çeviriniz. Tekumul ummu li salatil fecr. Burada tekumu muzari bir fiildir. Yakın gelecek zamana şu şekilde çeviririz.
Setekumul ummu li salatil fecr. Uzak gelecek zaman içinde şu şekilde kurarız cümleyi. Sevfe tekumul ummu li salatil fecr. İkinci cümle. Yekulul lissu el hakikate emame şurtiyyi. Burada e, muzari fiilimiz yekulu, yakın gelecek için seyekulu lissu şeklinde deriz. Bunu uzak gelecek zaman için ise sevfe yekulul lissul hakikatu emame şurtiyyi şeklinde kullanırız. Üçüncü cümle tesilul enharu fil karyeti. Muzarimiz tesilu, yakın gelecek zaman için setesilu şeklinde kullanırız. Uzak gelecek zaman içinse sevfe tesilul enharu fil karyeti şeklinde kullanırız. Dördüncü cümle tezurul ailetul cedde fil utleti. Burada muzarimiz tezuru, yakın gelecek zaman için setezurul ailetu el cedde fil utleti deriz. Uzak gelecek zaman içinse sevfe tezurul ailetu el cedde fil utleti şeklinde kullanırız. Beşinci cümlemiz yasumul muslimune fi şehri Ramazan. Muzarimiz yasumu, yakın gelecek için seyasumu şeklinde kullanırız. Uzak gelecek zaman içinse sevfe yasumul muslimune fi şehri Ramazan şeklinde kullanırız. Altıncı alıştırmamız, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri parantez içinde verilen kelimelerden uygun olanıyla doldurunuz. Beş kelimemiz var, beş cümlemiz var. Bu cümlelerdeki boşlukları dolduracağız. Birinci cümleyle başlayalım. La yenamu tiflu bisebebi. Bu beş kelimeden uygun olanı el-marad kelimesidir. La yenamu tiflu, çocuk yatmıyor. Bisebebil maradi, hastalık sebebiyle, hasta olduğundan çocuk yatamıyor anlamında bir cümle. İkinci cümlemiz ennâsu ya'işûne eyyâmen sa'beten bisebebi, buraya el-fakri kelimesi uygundur. Ennâsu ya'işûne eyyâmen sa'be, insanlar zor günler yaşıyorlar. Bisebebil fakri, fakirlik yüzünden. Üçüncü cümle lem edhul fil hadikati bisebebi, bu boşluğa el kelb kelimesi uygundur. Lem edhul fil hadikati, bahçeye girmedim. Bisebebil kelbi, e, köpek olduğundan dolayı.
Dördüncü cümle Udna minen nuzheti mubekkiran bisebebi, buraya uygun olan kelime el matari kelimesidir. Udna minen nuzheti mubekkiran, piknikten erken döndük. Bisebebil matar, yağmur sebebiyle. Beşinci cümle La tekulul bintul hakka bisebebi boşluk min ahihel kebir. Buraya uygun kelime havfiha sözcüğüdür. La tekulul bintul hakka, kız hakkı, doğruyu söylemiyor. Bisebebi havfiha min ahihel kebir, büyük kardeşinden yani abisinden korktuğundan dolayı. Yedinci alıştırma, aşağıdaki cümleleri parantez içinde verilen sözcüğü öznenin yerinde kullanarak yeniden yazınız. Bu öznemiz fail veya müptedadır. Birinci cümleyle başlayalım. Ya'udul muvazzafu min seferihil yevm. Burada öznemiz fail olarak gelmiş. Bizden bu faili e, cemi yani çoğul şekilde kullanmamızı istiyor. Dolayısıyla e, değişimi şu şekilde yapıyoruz. Ya'udul muvazzafune min seferihil yevm. Ya'udu fiili başta geldiği zaman devamlı eril şekilde kullanılır. Buradaki öznemiz çoğul şeklinde gelse de. İkinci cümle. Tâber raculu ilallah. Bu cümlemizde fail yani özne er-raculu kelimesidir. Bunu en-nisâ'u kelimesiyle değiştiriyoruz. Dolayısıyla fiilimiz dişil şekle gelmesi lazım. Tâbet en-nisâ'u ilallahi şeklinde değiştiririz. Üçüncü cümlemiz entum tenâmûne tûlel yevmi. Burada entum müptedası var. Tenâmûne cümlesi ise onun haberidir. Buradaki entumu müptedayı enti ile değiştiriyoruz. Ee, bu değişiklik sonucunda cümlemiz şu şekilde olur. Enti tenâmîne tûlel yevmi. Dördüncü cümlemiz ene a'işu fi beytin qaribin minel cami'a. Burada öznemiz müpteda olarak gelmiş. Bu özneyi e, nahnu e, zamiriyle e, değiştirmemizi istiyor. Dolayısıyla şöyle e, yapacağız. Nahnu na'işu fi beytin qaribin minel cami'a. E, ene yerine nahnu'yu getirdik. Nahnu'ya uygun olan e, muzari e, Den na'işu kalıbını buraya getirdik ve cümlemizi değiştirmiş olduk. Beşinci cümle te'udul benatu minel medreseti. Buradaki e, failimiz el benatu talibani e, sözcüğüyle e, değişecek. Bu durumda e, ya'udu at-talibani minel medreseti şeklinde değiştiririz. Çünkü at-talibani sözcüğü erildir. Ona uygun olarak te'udu muzarisini ya'udu e, şekliyle değiştiriyoruz. Altıncı cümle yasihul bai'u bi savtin alin. Burada e, failimiz el-bai'udur. El-bai'u sözcüğü erildir. El-bai'atu sözcüğüyle e, değiştirdiğimizde buradaki yasihu tasihu şeklini alıyor. Yani her ikisi de dişil oluyor. Şu şekilde tasihul bai'atu bi savtin alin. Yedinci cümle nalet el muvazzafetul caizete. Burada failimiz dişildir. Failimizi el muvazzafune sözcüğüyle değiştiriyoruz. Bu durumda değişiklik şu şekilde olur. Nale el muvazzafunel caizete şeklinde oluyor. Sekizinci cümle el evladu yefuzune fis-sibaqi. Burada e, öznemiz müpteda, el evladu çoğul. Ancak bizden bunun el veledu şekliyle e, değiştirilmesi isteniyor. Bu durumda şu şekilde değiştiririz. El veledu yefuzu fis-sibaqi. El veledu eril e, ve e, tekildir. E, buna uygun olarak da muzari eril ve e, tekil şeklinde getiriyoruz. Dokuzuncu cümle Yatuful huccacu havlel ka'beti. Buradaki el huccacu failinin el muslimatu şeklinde değiştirilmesi isteniyor. El muslimatu dişil bir kelimedir. Bunu e, fail olarak kullandığımızda muzari'yi de dişil forma getiriyoruz ve şu şekilde dememiz gerekir. Tatufu el muslimatu havlel ka'beti. Onuncu cümle Kâlet talibu cevâbes sual. Buradaki e, failimiz at-talibudur. Buradaki at-talibu failimizin at-talibetani e, kelimesiyle e, değiştirilmesi isteniyor. Bu durumda at-talibetan kelimesi dişil olduğundan dolayı mazi formumuzu da e, dişil olarak kullanmamız gerekir. Yani kâlet at-talibetani cevâbe suali şeklinde değiştiririz.
Sekizinci alıştırmayla devam ediyoruz. Aşağıdaki Türkçe cümleleri Arapçaya çeviriniz. Birinci cümle, Muhammed arkadaşına gerçeği söyledi. Kâle Muhammedun li sadikihi el hakikate şeklinde çeviririz. Yani kâleden sonra harfi cerlerden li harfi cerini kullanıyoruz. İkinci cümle, öğrenciler üniversiteye döndüler mi? Hel âdet tullâbu ilel camiati şeklinde çeviririz. Üçüncü cümle, çocuklar bu filmden korktular. Khâfel evlâdu min hâzel filmi şeklinde çeviririz. Dördüncü cümle, insanların önünde yüksek sesle bağırmasın. La tasih emâmen nâsi bi savtin alin şeklinde çeviririz. Veya la yasih emâmen nâsi bi savtin alin şeklinde. Beşinci cümlemiz, bu evi satmayın. La tebi'u hâzel beyte şeklinde eril formla çevirebiliriz. Veya dişil formla şöyle çevirebiliriz. La tebi'ne hâzel beyt. Dokuzuncu alıştırma, aşağıdaki Arapça cümleleri Türkçe'ye çeviriniz. Birinci cümle, Yumkinuki en tekudis seyyarete fi Türkiye. Yumkinuki en tekudis seyyarete, araba kullanabilirsin, sürebilirsin. Fi Türkiye, Türkiye'de. Türkiye'de araba kullanabilirsin şeklinde çeviriyoruz Türkçe'ye. İkinci cümle, La tenamu talibatu bisebebil imtihanat. La tenamu talibat, kız öğrenciler yatamıyorlar. Bisebebil imtihanat, sınavlar sebebiyle, sınavlar yüzünden. Üçüncü cümle, La ye'kulu kethiran bisebebi ziyadeti veznihi. La ye'kulu kethiran, çok yemiyor. Bisebebi ziyadeti veznihi, kilosunun artmasından dolayı çok yemiyor anlamında. Tatufu sufunu havlel cezireti. Tatufu sufunu, gemiler dönüyorlar. Havlel cezireti, adanın etrafında. Beşinci cümle, Zurnel akaribe fil idi. Zurnel akaribe, akrabaları ziyaret ettik. Fil idi, bayramda.
Altıncı cümle. Lem yenceh Aliyyun fil imtihan bisebebil meşakil. Lem yenceh Aliyyun fil imtihan. Ali sınavda başarılı olmadı, başaramadı. Bisebebil meşakil, problemlerden dolayı. Yedinci cümle. Lem edrus ceyyiden bisebebi duyuf. Lem edrus ceyyiden, iyi çalışamadım, bisebebi duyufi, misafirlerden dolayı. Yecibu en yekule hâzâ. Yecibu gerekir, en yekule hâzâ, bunu demesi gerekir. Dokuzuncu cümle. İş hayaten cemileten. İş yaşa, hayaten cemileten, iyi bir hayat yaşa anlamında cümlemiz. Onuncu cümle. Uttu minel utleti mubekkiran bisebebi zevaci sadikati. Uttu minel utleti mubekkiran, tatilden erken döndüm. Bisebebi zevaci sadikati, arkadaşımın evliliği sebebiyle, yüzünden. Şimdi de sorularla devam ediyoruz. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi akşam namazının Arapça karşılığıdır? Akşam namazının Arapça karşılığı salatul mağribi ifadesidir. Bunu nerede görüyoruz? E şıkkında görüyoruz. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi ecvef fiilin tanımıdır? A. Son harfi illetli olan fiillerdir. Bu fiillere biz nakıs fiiller diyoruz. B. Orta harfi illetli olan fiillerdir. Bu fiillere ecvef fiil diyoruz. Doğru cevap B seçeneği. Diğer seçeneklere baktığımızda C seçeneğinde yapısında şedde bulunan fiillerdir şeklinde bir cümle, bir tanım buluyoruz. Bu muzaaf fiilin tanımıdır. D seçeneğinde yapısında hemze bulunan fiillerdir. Bu mehmuz fiilin tanımı. E seçeneğinde ise şöyle bir tanım var. İlk harfi illetli olan fiillerdir. Bu fiiller misal fiillerdir. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi ecvef bir fiildir? Vecede misal bir fiil, yesura misal bir fiil, yena'a misal bir fiil, ekele mehmuz bir fiil, kâle ise ecvef bir fiildir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneğinde şıkkında bulunuyor. Dördüncü soru. La tekuli ifadesi aşağıdaki formlardan hangisinde çekimlenmiştir? La tekuli şeklindeki ifade nehi hazırdır. Başında la-ı nahiye var. Daha sonra da muzari e, meczum konumda gelmiştir. Bunu nerede buluyoruz? D seçeneğinde buluyoruz. La tekuli ifadesi nehi hazırdır.
Beşinci soru. Aşağıdaki ecvef fiil çekimlerinden hangisi emri gaib formundadır? Biliyorsunuz emri gaib başında li bulunan bir edat bulunduran bir kalıptır. Hemen baktığımızda A seçeneğinde buluyoruz bunu. Lita'iş. Doğru cevap lita'iş'tir. Lita'iş emri gaib formundadır. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi zara fiilinin emri hazır çekimidir? Zara yezuru'dan emri hazırı biz zur şeklinde kullanırız. Dolayısıyla doğru cevap zur seçeneğinde bulunmakta. Yedinci soru. Mete te'udine min utleti sayf? Yaz tatilinden ne zaman döneceksin anlamında bir soru. Yukarıdaki sorunun cevabı olmaya seçeneklerden hangisi uygundur? Bakalım. A seçeneği lem e'ud minel utle. Tatilden dönmedim. Bir irtibat sağlayamıyoruz yukarıdaki soruyla. İkinci e, seçenekte ne var? Naam e'udu minel utleti. Evet, tatilden dönüyorum. Bunu da eliyoruz. C seçeneğinde se'udu ba'de şehrin. Bir ay sonra döneceğim. Bu cevap yukarıdaki sorunun cevabıdır. Mete te'udine min utleti sayfi. Yaz tatilinden ne zaman döneceksin? Se'udu ba'de şehrin. Bir ay sonra döneceğim. Doğru cevabımız C seçeneğinde mevcuttur. Ancak diğer seçeneklere de bakalım. La te'udine minel utleti. Bunun anlamı tatilden dönmeyeceksin. Bunun yukarıdaki soruyla irtibatını e, sağlayamıyoruz. Dolayısıyla eliyoruz. E seçeneğine bakalım. Lem a'ud minel utleti kable yevmeyni. Lem a'ud dönmedim minel utleti tatilden kable yevmeyni iki gün önce. E seçeneğinin de yukarıdaki e, soruyla irtibatını e, kuramıyoruz. Sekizinci e, sorumuz. La yebi' hâzihi seyyârete. Yukarıdaki cümlenin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? La yebi' hâzihi seyyârete. Bu arabayı satmasın anlamında. Nerede görüyoruz bunu? B seçeneğinde görüyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğinde mevcuttur. Dokuzuncu soru. Annem sabah namazına kalkıyor ifadesinin Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ummi tekumu li salatil fecri.
Annem sabah namazına kalkıyor. Doğru cevabımız burada A şıkkında bulunuyor. Ancak diğer e, seçeneklere de bakalım. Ummi la tekumu li salatil fecri. Annem sabah namazına kalkmıyor. Eliyoruz. C. Ummi li tekum li salatil fecri. Annem sabah namazına kalksın. Bunu da eliyoruz. Ummi kumi li salatil fecri. Sabah namazına kalk anne. Bunu da eliyoruz. E seçeneğine bakalım. Ummi kâmet li salatil fecri. Annem sabah namazına kalktı. Bunu da eliyoruz. Dolayısıyla dokuzuncu sorumuzun cevabı A seçeneği. Onuncu soru La asumu fi Ramadane bisebebi. Daha sonra da bir boşluk var. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere seçeneklerden hangisi getirilebilir? A seçeneği bisebebil matar. Yağmur yüzünden Ramazan'da, Ramazan ayında oruç tutmuyorum. Bunu eliyoruz. B seçeneği La asumu fi Ramadane bisebebil murur. Trafik yüzünden Ramazan'da oruç tutmuyorum. Bunu da eliyoruz. D seçeneğine bakalım. La asumu fi Ramadane bisebebi davda. Gürültü yüzünden, gürültü sebebiyle Ramazan ayında oruç tutmuyorum. Bunu da eliyoruz. E seçeneğine bakalım. La asumu fi Ramazan bisebebil bard. Soğuk olduğundan dolayı Ramazan'da oruç tutmuyorum. Bunu da eliyoruz. C seçeneğine bakalım. La asumu fi Ramadane bisebebi maradi. Hasta olduğumdan dolayı Ramazan'da oruç tutmuyorum. Doğru cevabımız C seçeneğinde mevcuttur. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.